Merhaba arkadaşlar. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Matematik-Bilgisayar Bölümü öğrencilerinden ben Caner Görgülü.
Ben Habibcan Karaman.
Bugün size Pardus hakkında ilk önce kısa bir bilgi.
Daha sonra nasıl kurulduğunu göstereceğiz.
O zaman başlayalım. Pardus, iki bin üç yılında temelleri atılan milli işletim sistemi olan Türkiye'de TÜBİTAK, Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilen bir C N U dağıtımı olan özgür, hızlı kurulabilen, kolay kullanılır, çoklu dil içeren bilgisayar kullanıcılarının temel masaüstü ihtiyaçlarını gidermek üzere hali hazırdaki Linux dağıtımlarının üstün taraflarını kullanan, kurulum, yapılandırma ve kullanım kolaylığı sağlayan açık kaynaklı bir işletim sistemidir. Pardus'un bugüne kadar yayınlanmış beş ana sürümü ve dokuz ara sürümü mevcuttur. Bunlara ek olarak iki kurumsal sürümü vardır. Pardus'un özellikleri nelerdir? Açık kaynaklıdır, G P L lisanslıdır, özgürdür, adını Anadolu Panter'in isminden alır. TÜBİTAK, Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü tarafından gerçekleştirilen bir işletim sistemidir. Pardus'un bileşenleri nelerdir? Yalı, Pardus ve paketlerin kurulumu için kurulum yazılımı. Çomar, yazılımların uyumu için yapılandırma yöneticisi. P C, paketlerin kurulumu, kaldırılması için paket yönetim sistemidir. Tasma, kullanıcının sisteme dair ayarlarını değiştirebildiği uygulama. Zemberek, Türkçe yazım denetimi. Müdür, gelişmiş donanım tanıma sistemi. Kaptan, masaüstü yapılandırması. K D E, masaüstü denetimi. OpenOffice, ofis uygulamaları. Pardus'un sistem gereksinimleri nelerdir? sekiz yüz megahertz Intel veya A M D işlemci, iki yüz elli altı megabayt RAM ki genelde beş yüz on iki megabayt RAM önerilir, en az dört gigabayt alana sahip hard disk. Pardus neden kullanmalıyım? Özgürdür, Türkçedir, virüslere geçit vermez, hızlı kurulur, kolay kullanılır, her şey yazılım dahilidir, özelleştirilebilir, şeffaftır, çoklu dil desteği vardır ve eğlencelidir. Pardus'u nasıl deneyebilirim? Pardus'u bilgisayarınıza kurarak ya da çalışan sürümüyle sabit disklerinize hiç dokunmadan deneyebilirsiniz. Pardus hem optik diskler üzerinde hem de U S B bellek ve disklerde çalışabilir. Sisteminizin BIOS yazılımında belirlenen açılış sırasını Pardus kullanacağınız optik sürücü ya da U S B bağlantısını önce olacak şekilde ayarlamanız gereklidir. Yeni bilgisayarların çoğu açılış sırasında bir tuşla birçok masaüstü bilgisayarlarda F sekiz bu işi görür, bu sırayı değiştirebilmenizi sağlar. Pardus'u kurmanız için nedenler: Milli işletim sistemidir, Türkçedir, diğer Linux dağıtımlarının çoğu İngilizce olarak kurulur. K D E dört masaüstü ortamını kullanır, grafikleri Windows yediyi aratmaz. Kasma durumunda farklı masaüstü ortamlarını kullanabilirsiniz. Beraberinde ihtiyacınızı karşılayacak birçok uygulama gelir. Programlar ücretsizdir.
P C tabanlıdır, yani kendine özgü özellikleri vardır. Paket yükleyicisi P C'yi kullanarak birçok programı çok kısa sürede indirip kurabilirsiniz. Güvenlidir. Virüsü açıp çalıştırmadığınız sürece virüs herhangi bir işlem yapamaz. Virüs açılsa bile sisteme fazla zarar veremez çünkü sistem yalnızca root hakları değiştirilebilir. Eğer Pardus'u bir sunucu ya da veri tabanı olarak kullanmayacaksanız antivirüse ihtiyacınız yoktur. Fakat Clamav isimli antivirüs programı ile bilgisayarınızı taratıp virüslerinizi silebilirsiniz. Kasma durumunda masaüstü efektlerini devre dışı bırakarak kasmayı engelleyebilirsiniz. Genişlet, geniş özelleştirme imkanları sunar. Wine adlı program sayesinde Windows uygulamalarını çalıştırabilirsiniz. Bu, bu uygulamalar çalışmayabilir ya da çalışsa da yüzde yüz Windows'taki gibi çalışmayabilir. Kullanılması ve öğrenilmesi kolaydır. bir iki ay içerisinde Pardus'u öğrenebilirsiniz. Ön yükleyici silindiğinde kurulum D V D'sini takıp ön yükleyici rahatlıkla geri yüklenebilir veya tamir edebilirsiniz. Kendine özgü kurulum programı yalı sayesinde kurulumu rahatlıkla tamamlayabilirsiniz. Kurulum grafik tabanlıdır. Pardus'un dezavantajları. Dışarıdan aldığınız birçok C D, D V D Windows uyumludur. Pardus uyumlu değildir. Pardus yüklerken yanlışlıkla sisteminizdeki başka bir diski silebilirsiniz. Bu nedenle sisteminizi yedeklemeniz gerekir. Yalnızca Pardus kullanmak çoğu donanım ve yazılım Windows destekli olduğu için sorun olabilir. Bu yüzden Windows'u silip Pardus kurmak yerine Windows'un yanına Pardus'u kurup hem Pardus hem de Windows'u kullanmak daha uygundur. Windows'ta kullandığınız uygulamaların çoğu Pardus için yazılmaz ya da Windows'taki kullandığınız programların Pardus'ta bir karşılığı olmayabilir.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Pardus'un nasıl kurulduğunu göstereceğiz. Pardus'u bir sanal makine kurmayı tercih ettik. Hem görüntü kalitesi açısından hem de Windows kadar popüler olmadığı için Pardus'ta çoğu program uyumlu değil. O yüzden buraya kuracağız. Şimdi öncelikle sanal makine oluşturalım. Sanal makinemizi seçtikten sonra daha önce indirdiğimiz Pardus dosyasını, Pardus'un kendi sitesinden indirdiğimiz Pardus dosyasını seçiyoruz. Sanal makinemize bir isim vereceğiz. Sanal burada biz Pardus olarak tercih ettik. Daha sonra ne kadar alan belirleyeceğini, alan, sanal makinemizin ne kadar alan kullanacağını belirliyoruz. Buradan sanal makinemizin daha iyi çalışması için RAM miktarını belirliyoruz. beş yüz on iki öneriliyor ama biz bir gigabayt yaptık. Bunlar sanal makinenin tanımak istediği harici aygıtlar. Burada bir numlock hatası var benim bilgisayarımdan kaynaklı. altı yüz seksen altıyı seçiyoruz. Ve artık yüklenmesini bekliyoruz.
Kısa bir yükleme ekranından sonra e, Pardus ekranı geliyor. Fakat işlemimiz burada bitmiyor. Sabit diske kurmamız gerekiyor Pardus'u. Sabit diske kura basıyoruz. Sabit diske kura bastıktan sonra gelen ekrandan bir yer seçmemizi istiyor bize, bilgisayarın neresine kuracağımıza dair, hangi diskin hangi bölümüne kuracağımıza dair bir yer seçiyoruz. Sabit diskin üzerinde bölüm hiç bölüm tablosu bulunamamıştır diye bir uyarı geliyor. Burada evet'e tıklayıp geçiyoruz. Sonra bize bölümleri gösteriyor. Bölümlerden atanacak yeri sağ tıklayıp atanacak yer seçeneğine bastığımızda kurulacak yeri belirliyoruz. Daha sonra bir isim ekranı. İsim ekranında kendi isminizi kullanıcı adı olarak giriyorsunuz. Parola belirliyorsunuz ve bilgisayarınıza bir isim belirliyorsunuz burada. Bu işlemleri yaptıktan sonra tekrar ileriye tıklıyorsunuz. Tarayıcıyı de otomatik olarak seçiyor. İleriye basıp kur diyoruz. Burada bir on beş yirmi dakika beklememiz gerekiyor. Kop-, önce de dosyaları kopyalayıp daha sonra kuruyor. Şimdi kurulum işlemimiz bitti. Kurulum işleminden sonra bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor. Tamam'a tıkladık. Sağ üstte bulunan Pardus yazısına tıklıyoruz. Kapat seçeneğine bastıktan sonra yeniden başlatı seçiyoruz. Sanal makinemiz tekrar başlıyor. Tekrar altı yüz seksen altıyı seçiyoruz. Daha sonra açılmasını bekleyeceğiz. Yine bir ön yük-, yükleme ekranından sonra biraz bekliyoruz.
Pardus'umuz artık kullanıma hazır. Şifremizi girip oturumumuzu aça- açabiliyoruz. Burada uygulamalar üst kısımda yer alıyor. Sol üstte. Burada çeşitli uygulamalar, donatılar, grafik, internet, ofis. Buradan istediğimizi seçip istediğimiz yere erişebiliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.